Yakıtını, benzinini çok fazla dipte kullanmazsan, çeyrek deponun altına indirmezsen o sorunu da kolay kolay yaşamazsın.
Evet.
Yani Otomobil Tayfam ailesi, herkese merhaba. Bugünkü test konuğumuz Hyundai Accent 1.3 Admire. Serdar arkadaşımın arabası. Merhabayın arkadaşlar. Aracımız 1.3 Admire 4 silindirli bir motora sahip. Bunların 1.5 dizellerinde 3 silindir motor da var. Zaten kanalımızda tanıtımı mevcut. Merak edenler oradan da bakabilir. Bizim aracımız 86 beygir güç, 114 Nm tork üretiyor. 5 ileri manuel şanzımanla kombine edilmiş bir motor. 0-100 hızlanması 14.7 saniye. O dönemin 1.6 araçlarına yakın bir değer. Performans olarak A noktasından B noktasına rahat bir şekilde sizi götürecektir. Tabii ki dizel araçlar gibi 1000-1500 devirde vites atarsanız bu araçta çekiş sorunları yaşarsınız. Sonuçta bir atmosferik bir araç. 2500-3000 devire geldiğinde viteslerinizi o şekilde değiştirin arkadaşlar. Uygun bir vergisi var. 99 TL 6 aylık vergisi. Motosiklet vergisi gibi. Şehir içi 9.2, şehir dışı 5.3, ortalama 6.7 bir yakıt tüketimi mevcut aracın. Tabi bu benzindeki değerleri. Aracımızın yakıt deposu sol tarafta ve 45 litre arkadaşlar. Orijinal lastik ebatları 175 70 13 inç. Tabi bu araçlara 14-15 inç çelik jant da takılabiliyor. Sonradan yapmak isteyenler sıkıntısız takabilirler. Aracımızın bagaj hacmi 375 litre. Boş ağırlığımız ise 1095 kilogram. Evet arkadaşlar, aracımızın tasarımından biraz anlatalım. Şöyle baktığınız zaman ön tarafta iki tane halojen far var. Aracımızın fabrika çıkışlı parkları kenarlarda yer almış. Çoğu araçta böyle farın içinde olur. Bu araçta kenarlara koymuşlar. Bu da farklı olmuş. Bunlara kedi gözü diyenler de var.
Bu araçlara az önce Serdar'la da konuştuk. Sinyalleri Amerikan Park yaptığımız zaman çok çok şık bir görüntü elde ediyorsun. Aynı zamanda bu çamurluk kenarlarını da Amerikan Park yapıyorlar. Ön tarafta bu araçta sis farı yok. Şöyle gördüğünüz gibi, ama sonradan eklenebilir rahatlıkla. Panjurumuz kenarları, aracımızın ön panjurunda kenar kısımları krom kaplı. Hyundai logosu da orta büyüklükte krom kaplı bir şekilde buraya konumlandırılmış. Su fiskiyelerimiz kaputun üzerinde yer almış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Silgeçlerimiz de fiskiyeler gibi kaputun üzerinde. Aracımızda fabrika çıkışlı şöyle gördüğünüz gibi güneşlik var. Bunlar dışarıdan pek belli olmasa da güneş çıktığında çok faydalı. Renkli cam. Oradan devam edeyim sağ şimdi. Aracımız MPI motor. Şöyle gördüğünüz gibi. İsterseniz kaputu açalım. Motorumuzu da bir görmüş olalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi MPI motorumuz bu şekilde. 12 valf bir motor. Kasayı kaldırmaya gayet yeterli. Sonuçta aracımız hafif bir araç. 1095 kilogram olduğu için aracı çekmekte, kaldırmakta zorluk yaşamayan bir motor. Çamurluk kenarlarında az önce de söylediğim gibi böyle minik sinyallerimiz var. Bu da gayet şık durmuş. Aracımızda ön çamurluktan başlayan arka kapıya kadar devam eden şöyle bir çıta görüyorum. Bu da farklı bir hava katmış araca. Kapı hissiyatımıza bakalım. Evet, şöyle açılma hissiyatı oldukça güzel, başarılı. Yılına göre baktığımız zaman da kapı fitilleri gayet güzel, sağlıklı bir durumda. Lastik arkalarında bu şekilde fabrika çıkışlı tozluklar var. Bu da tampona ve ön kapı kenarlarına çamur atmamasını sağlıyor. Gayet güzel düşünülmüş bir detay. Japon araçlarında da bunlar var. Arkadan baktığımızda aracımıza çok güzel iki tane stop görüyorum. Yılına göre gerçekten gayet modern ve güzel. Şöyle baktığınız zaman aslında bir ampul var ama uzaktan görüldüğünde ledliymiş gibi bir hava katıyor araca stoplar. Accent yazısı, Hyundai yazısı kenarlara konumlandırılmış. Anahtarla buradan da açılabiliyor. İçeride koltuk kenarında da kolumuz mevcut arkadaşlar. Sonradan takılma bir park sensörümüz var. Arka sisimiz ise tampona konumlandırılmış gördüğünüz gibi. Aynı zamanda arka çamurlukta elektronik fabrika çıkışlı bir antenimiz mevcut. Teybi açtığımızda otomatikman kendisi yükseliyor. Aklınızda bulunsun. Bunu da videoya yerleştiririm ben. Depo kapağımız burada. 45 litre demiştik. İçeriden açılıyor koltuk kenarından. Dış tasarım detayları bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi bir de hep birlikte iç tasarıma geçelim.
Kapı üstlerinde sert plastik kullanılmış ve orta kısımda da şu şekilde desenli bir kumaşımız var. Bu da farklı bir hava katmış aracın kapısına. Şöyle alt tarafa geldiğimizde plastik bir kapı kolumuz mevcut. Açma kapama kilitleri de kapı kolunun yanında yer almış. Aracımızda 4 cam otomatik cam kilitleme butonu mevcut. Kapı açma kapama kolumuz içeriden bu şekilde arkadaşlar. Hafif yumuşak bir malzeme bu da. Hemen altına indiğimizde kapı cebimizi görüyoruz. Fazla büyük bir cep değil. Sanırım 2 tane 300 milim şişe sığacaktır. Ayna ayarlarımızı manuel bir şekilde şuradan yapıyoruz. Bunun otomatik olmasını isterdim Hyundai'de. Konsolumuzdan devam edelim. Üst tarafta cam buğusunu almak için bir havalandırma menfezi yer almış. Altında ise bir klima peteğimiz var. Klima peteğinin yanında da far ayarlarımızı yapabileceğimiz bir buton var gördüğünüz gibi. Şurada da küçük bir eşya gözümüz mevcut. İçerisinde herhangi bir kaplama yok. Direksiyonumuzun aşağı yukarı ayarlarını şuradaki butonu indirerek yapıyoruz. 171 bin kilometrede olmasına rağmen iç aksamında herhangi bir eskime, yıpranma yok. Özellikle konsol ve direksiyonu sıfır gibi kalmış. Orta kısma geldiğimizde ise üst tarafta Hyundai'nin vazgeçilmesi saatimizi görüyoruz. Altında 2 adet havalandırma peteği bizi karşılıyor. Klima kumandaları ve bardaklıklar en alt kısımda yer almış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunlar da güzel düşünülmüş bir detay o yıllara baktığımız zaman. Konsolun en altında ise 12 volt çakmaklık girişiyle bir eşya gözü bizi karşılıyor. Vites topuzumuz bu şekilde. Kapı kolları gibi vites topuzumuz da yumuşak bir malzemeyle üretilmiş gördüğünüz gibi. Şurada bozuk paralarımızı koyabileceğimiz bir eşya gözü. Hemen şurada da büyük eşyalarımızı bırakabileceğimiz bir eşya gözümüz mevcut. El frenimiz yine aynı şekilde yumuşak bir malzemeyle üretilmiş. Deri değil, plastik. Hemen el freninin arkasında da bir adet bardaklığımız bizi karşılıyor arkadaşlar. Aracımızda bir adet makyaj aynası mevcut. Şöyle. Onda da herhangi bir ışıklandırma yok. Ama şu ortadaki ışıklandırma sistemi normalinden biraz büyük olduğu için içerisini gayet iyi aydınlattığını söyleyebilirim. Kapı üstü tutamaklarımız şöyle. 3 adet arkadaşlar. Askılıklar arkalarda mevcut gördüğünüz gibi. Aracımızın anahtarı bu şekilde arkadaşlar. Normal basit bir anahtarlık. Sustalı değil. Gördüğünüz gibi. Koltuk kılıflarımız bu şekilde. Kenarları düz, orta kısmı desenli. Arkalarda ise deri kaplı. Şu şekilde. Bu da güzel düşünülmüş, farklı bir detay olmuş. Kafalıklar da aynı şekilde. Arka yaşam alanı gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. İç hacim bakımından da oldukça başarılı. Kolçak sonunda da bir küllük mevcut gördüğünüz gibi.
Hyundai Accent kabini içerisindeyiz arkadaşlar. Serdar'ı Maraya videosundan zaten biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Oldukça son derece titiz bir arkadaş araç konusunda özellikle. Zaten bu aracı da yine özene bözene araştırmış, bulmuş. Maşallah içi dışı tertemiz. Yani şu piyasada bu araç işini yapıyorsun Serdar. <laughs> Helalim var yani.
Yani biraz elimizden geliyor işte.
<laughs> Aynen Sadıç. Yani gerçekten tertemiz bulmuşsun yine. Allah kaza bela vermesin.
İnşallah, inşallah.
Maşallah diyelim. Açıkçası benim düşüncem de senin yerinde olsaydım bu şekilde olurdu. Çünkü neden dersen bu araç 2005 miydi?
Evet, 2005.
2005 model bir araba alıyorsun ve bu arabanın değerindeki araçlar şu anda 99-2000 model araçlara istiyorlar.
Aynen.
Ve de kilometresi yüksek, hasar kaydı fazla, değişen var. Boya illaki olur ama değişen oluyor. Kaza bela oluyor.
Turşularına bu para istiyorlar. Aynen öyle.
Kısacası turşu dediğin gibi. Yani gerçekten mantıklı iş yapmışsın. Çünkü senin benim gibi insanlar şu anda macera arayacak durumda değiller yani. Özellikle şu dönemde.
Arıza yapacak arabalar da değil.
Tabii ki, tabii ki.
Fazla sanayi yüzü de göstermez. Ama tabii ki de temiz ve bakımlısını bulmak önemli olan.
Bu fiyatlarda şu anda ne alıyorsun? İşte aklıma gelen 99, 98, 99 model Toyota Corolla'lar var.
Vallahi efsane kasalara mesela şu an 96-97 model 1.6 efsane kasa Toyota'lara 45 lira para istiyorlar yani.
O da şey başlıyor.
Yani tabii.
50'ye doğru gidiyor.
Ama bu arabada her şey var abi. 4 cam otomatiği var, ne bileyim enjeksiyonu var, işte ne bileyim 12 valve, yani klima, ayarlanabilir direksiyon.
Klima. Vallahi dondum şu an. <laughs>
Yani her şey mevcut yani bir arabadaki, yani yeni nesil arabada olabilecek her şey mevcut yani.
Dediğin gibi, dediğin gibi yani sonuç olarak aldığın para belli, bu arabayı kaça aldığın belli.
Aynen öyle abi.
Onunla kıyasladığın zaman özellik olarak gerçekten fiyatını karşılıyor. Yıl ve model olarak da.
Bence de. Bence de karşılıyor abi.
Ve şöyle de bir şey var. Videonun başında da bunu söyledik zaten. Motor vergisi gibi vergileri var bunların. <laughs> Motosiklet gibi.
Aynen. Yani 80-90 lira gibi bir vergisi vardır yani.
Sanırım 99 lira. O yani şu anda bir yeni motor alsan zaten onun vergisi de hemen hemen o paralarda.
Aynen. Aynen öyle abi. Tavsiye ederim arkadaşlara eğer böyle Admire düşünebilirseler.
Aynen aynen. Bunların bir de 1.6'ları var Serdar.
Yani tabii tabii yani ya 1.6'ları da bir 6-7 bin lira yukarıda bulursun aynı temizlikteki arabayı.
Onların piyasası nasıl? Sen bakmışsındır. Değil mi? Aynı modelde.
Yani tabii ki bütçe uyarsa 1.6'sını almak daha mantıklı olur yani.
Tabii ki o da doğru. Dodge motor sanırım onlar. 1.6 Dodge.
Onlar Dodge, bunlar Stoch diye geçiyor.
Soç.
Farklı, ay Soç mu öyle bir
Soç.
Soç.
Farklı biraz da. Ama yakıt sistemi güzel.
Aynen, aynen.
Bu arabalar kolay kolay arıza çıkarmaz.
Ya bu arabaların arkadaşlar, Serdar'la biz az önce de konuştuk, sizlere de izah edelim. Bir adet kronik sorunu var bu arabaların. En önemlisi benzin pompası.
Onu da
Motoru kolay kolay kıramazsın. Yani yağını suyunu değiştiğin sürece uzun yıllar binersin bu arabaya.
onu da şöyle onu da şöyle yani kronik arıza derken şöyle yani arabanın yakıtını, benzinini çok fazla dipte kullanmazsan, çeyrek deponun altına indirmezsen o sorunu da kolay kolay yaşamazsın.
Evet.
Yani buna da kronik bir arıza demeyelim aslında. Ya bu arıza hemen hemen her arabada yaşanabilecek bir arızadır yani.
Doğru.
Yani
Bunlar da biraz daha hassas.
biraz daha hassas yani çeyrek depo gibi, yarı depo gibi kullanırsan kolay kolay da bu arızayı yaşamazsın yani.
Aynen öyle. Yani LPG olan, yani bu araçlara LPG uyumlu biliyorsunuz.
Tabii ki.
LPG'de kullanan arkadaşlar Serdar'ın da dediği gibi benzini düşük seviyelerde kullanmasınlar. Sonuçta bu arabalar enjeksiyonlu olduğu için ilk baş benzinde çalışıyor.
Aynen.
Belli bir benzin tüketiyor. Onun için buna dikkat edelim arkadaşlar. Haricinde zaten kolay kolay çok fazla dağa, bayıra, tarlaya dikkatsizce vurmadığınız sürece bu arabaları kolay kolay kıramazsınız.
Aynen öyle.
Aynı arabanın zaten 1.5 dizeli de kanalımızda var. Onda da aynı şeyleri bahsetmişizdir hemen hemen. Serdar, şimdi bir de senden dinleyelim. Bu arabanın debriyajını sorayım ben sana. Debriyaj hissiyatı nasıl kardeşim? Yumuşak mı, orta sertlikte mi, çok mu sert?
Orta seviyede. Yani çok aynen orta seviyede.
Yani konfor odaklı o zaman.
Yani çok böyle aşırı yağ gibi yumuşak da değil, sert de değil.
Anladım.
Öyle orta seviyede yani.
Direksiyon hissiyatından bahseder misin biraz bize?
Yani o da güzel.
Virajlarda
Mesela yani araba hızlandığı zaman sertleşme olayı falan yani virajlarda olsun hızı yükseldiği zaman yok yok kesinlikle yani yani odaklanma olayı falan çok güzel arabada yani.
bir saçmalık yapmıyor yani. Anladım. 1095 kilo bir arabaya göre iyi diyorsun yani direksiyon hissiyatı.
Bence benim için başarılı yani.
Anladım, anladım. Vites geçişleri nasıl Serdar peki?
Vites geçişleri de güzel. Yani hiçbir şekilde yağ gibi geçiyor. Şıkır şıkır vites geçişleri de çok güzel.
Aynen dediğin gibi. Bunda en önemli şey baskı balatanın ömrü. Baskı balata iyiyse zaten vites geçişleri de uyumlu.
Aynen. Kolay kolay hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamaz.
Aynen güzel bir şekilde geçiyor.
Aynen.
Ses yalıtımından ben size bahsedeyim. Şöyle söyleyeyim. Şu an şehir içindeyiz. Yaklaşık en son hızımız 70-80'e ulaşıyor. Daha fazla gidemiyoruz şehir içinde olduğumuz için. Bu süratlerde arabanın içerisinde yükselmeyen hafif derecede gelen bir yol sesi var. Bu da rahatsızlık vermiyor size. Rahatsızlık verecek seviyelerde değil.
Vallahi arkadaşlara şöyle anlatmak gerekirse yani Toyota ile kıyaslamak gerekirse Toyota'dan kat kat daha iyi yani.
Evet. Efsanelerden mi?
Ufacık taşı bile yemin ediyorum sanki var ya böyle arabanın içinde hissediyorsun yani fırlatırken. Yani Toyota'ların yalıtımı çok kötü yani.
O kasalarda biraz zayıf.
O kasalarda çok kötü abi.
Evet, evet.
Ben bunda kesinlikle o şekilde bir ses duymuyorum bu arabada.
Ya sonuç itibariyle o araba 97 modeldi. Bu araba 2005 model.
Yani İlla ki fark vardır da.
Onunla da kıyaslamak lazım tabii de. Ama dediğin gibi o kasalarda biraz yalıtım yok.
Ama şimdi ona bakarsan 96'ya aynı para istiyor.
İşte Toyota.
O da var.
Sonuçta bir marka.
Yani o da 45 lira mesela 96 model olan araba ve bu da 45 lira mesela.
Aynen öyle. İşte arkadaşlar buradaki olay markanın adıdır. Ya markayı satıyor adam açıkçası. Bilinçli kullanıcı olursanız Serdar gibi yapmanız gerekir bana sorarsanız. Çok güzel mantıklı bir seçim yapmış. Uzun yoldan bu arabayı getirdin Serdar.
Evet.
Özellikle hani yolda gelirken yüksek süratlerde, yani otoyol sürüşlerinde diyeyim daha doğrusu. Yol ve motor sesinden biraz bahseder misin? İlla ki seni rahatsız edecek bir seviye vardır yani.
Yani mesela arkadaşlara da şunu da belirteyim.
Arkadaşlara söyleyelim.
Ya bundan bu arabamdan önce bir Toyota'm vardı. Efsane kasa 98 model.
Evet.
Yani o arabada yüzü geçtiğim zaman yemin ediyorum sanki motor böyle yerinden çıkacakmış gibi oluyordu ya.
<laughs> Konsolun yanında çalışıyor.
Ya bu arabayla 130'a gel, 140'a gel öyle yani çok aşırı derecede bir motor sesi duymazsınız yani.
Evet, evet.
Rahatsız etmez yani. Kulağınızı rahatsız etmez yani.
Bir de o motorlar karbüratörlü olduğu için o 1.3'ler o yüzden biraz daha çok bağırıyor.
Olabilir yani bilmiyorum.
Hı hı, bağırma sesi o yüzden onların. Bir de yalıtım yok dediğin gibi Serdar.
Yalıtım yok abi bu arabada.
Aynen. Ya arkadaşlar aklınızda bulunsun bu konularda. İç hacimden bahsedeyim size. Benim boyum 1.89. Serdar'ın boyu da yani ikimize göre baktığın zaman öndeki yaşam alanı gayet yeterli ve güzel.
1.75.
Arkaya çevirdiğimde kafamı ortada şaft tüneli, çok küçük çıkıntı var. Ve koltuklar da güzel ayarlanmış. Bunu da videonun başında gösterdik zaten sizlere. Yani iç hacimden de herhangi bir şikayetiniz olmaz. Peki Serdar, bu arabaların piyasa değerleri nerelerde şu anda?
Vallahi arkadaşlar şu an sahibindene girseniz, arabam.com'a girseniz en cesetleri 38 bin liradan başlıyor.
1.3'lerin ama.
Ama 60 bin lira isteyen de var. Yani arabanın boya durumuna göre, iş kozmetik durumuna göre, kilometre durumuna göre, işte ne bileyim özelliklerine göre fiyatı değişiyor yani.
Evet.
38'den başlıyor 60'a kadar var arkadaşlar.
O 38 olanlar şey mi, taksi çıkması falan mı?
1.3 Admira'da. Onlar yani yorgun arabalar yani. Kilometre çok yüksek, ağır hasar kaydı var, değişen fazla. Zaten o arabalara bulaşılmaz. Ama bu arabanın yani böyle orta halli binilebilecek gibi olan fiyat aralığı 40 ila 45 bin arası. Yani binilebilecek gibi. Ama ben çok böyle hassasım, çok temiz olsun, kilometre düşük olsun, bakımlı olsun. Bu sefer 45 bin üst bandında başlıyor arkadaşlar.
Evet. Yani hatasız olsun, uzun yıllar bineceğim diyenler için de öyle.
Aynen. Aynen 45 bin üstünde başlıyor arkadaşlar.
Aynen öyle. Serdar, bunların fren performansı nasıl Admirelerin?
Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Bunlarda iki paket var. Bir Admire'lerde bir normal olan paket. Sadece yani normal olan pakette eksik olan yan yolcu tarafta airbag yok. Bir de ABS yok yani. Bir paket, diğer pakette Yan tarafta airbag var, bir de ABS mevcut yani.
Hı hı.
İki paket olarak geçiyor bunlar.
Yani bu ES'ler gibi Honda.
Aynen, o onda ES'ler gibi ya da yarı güvenlik gibi o şekilde ayırmışlar yani.
Anladım. Peki fren hissiyatı nasıl Serdar? Hani sana yüksek süratlerde sorayım ben ABS olmadığı için.
Yani kötü değil ama tabii ki de ABS olsa daha iyi olur yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Evet, fazla güvenip de yüksek hızlara çıkmamak lazım diyorsun.
Aynen, aynen öyle. ABS olsa tabii ki daha iyi olur yani.
Hı hı. Herkesin bütçesine göre inşallah izleyen arkadaşlar faydalı görürler. Videomuzun burada sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bizim bir de Instagram adresimiz var. Lütfen orayı da takip edelim. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.